Arkadaşlar merhaba. Devran Koleji Uzaktan Eğitim Biyoloji dersine hoş geldiniz. Sindirim sisteminin besinlerin kimyasal sindirim kısmında kalmıştık. Biz protein, yağ ve karbonhidratları monomerleştirme işine sindirim demiştik hatırlarsanız. Şimdi teker teker karbonhidrat, protein ve yağların sindirimini konuşalım. Önce bize tablo halinde hangi besinlerin nerede sindirildiğinden bahsetmiş. Hatırlayın, karbonhidratlar ağız ve ince bağırsakta sindirilir. Ağızda başlar, ince bağırsakta biter. Protein için mide ve ince bağırsak sindirim alanları, yağların kimyasal sindirim başlayıp bittiği yer ince bağırsaktır. Ee, buradaki tablo kıymetli bir tablo şu manada. Ee, bizim sindirim alanlarımızdaki salgılar, pH'ları ve içeriklerinden bahsetmiş. Bakın tükürük hafif asidik, mide güçlü bir asit içeriyor. Safra sıvımız hafif bazik, pankreas sıvımız ve ince bağırsağımız hafif bazik. Aynı safra sıvısı gibi. İçeriklerinde karbonhidrat, karbonhidrat sindirim enzimi amilaz ve bazı e, iyonlar var. Midemizde inaktif enzim, asit ve renin denen özel bir e, protein sindirici molekül var arkadaşlar. E, safra sıvımızda ise kolesterol ve bazı tuzlar var. Pankreasımızdan gelen çok ciddi sayıda enzim var arkadaşlar. Bu tabloyu biraz önce konuşmuştuk. İnce bağırsağımızda bu manada oldukça zengin bir içerik, enzimsel içerik barındırıyor arkadaşlar. Evet. Karbonhidratlar sindirimi. Ağızda başlar demiştik. Ağızdaki amilaz enzimi pişmiş nişastayı ve glikojeni maltoz ve dekstrin yapıyor. Hatırlarsanız kendisi disakkarit, dekstrin ise on on beş glikozlu bir yapıydı. Ağızda yapılan iş amilaz yardımıyla nişasta ve glikojenin kısmi sindirimi, monomerleşme yok. Midemiz karbonhidrat sindirimi açısından herhangi bir faaliyet yerine getirmiyor. Ee, amilaz biliyorsunuz besinler ağızdan mideye geçiyor fakat herhangi bir mide faaliyeti yerine getirmiyor arkadaşlar. Midemizde biz herhangi bir faaliyete sahip değiliz karbonhidratlar açısından.
Bağırsağımız ise yine sindirilmeyip gelen nişasta ve glikojenin kısmi sindirimin yapıldığı yer. Yine amilaz yardımıyla maltoz ve dekstrin yapıyoruz. Fakat bu sefer amilaz ağızdan değil de pankreastan geliyor. Sorum geliyor. Evet. Kim cevap verecek? on bir fen, sözüm size. Pankreastan amilaz hangi yolla gelir? Duyamıyorum. Kim cevap verecek? Efe? Ayşe Baver. Evet, cevap geliyor beraber. Bir sünk kanalı artı Vater kabarcığı. Evet. Kısmi sindirim gerçekleşti. Devam edelim. Hiç değişime uğramadan gelen ince bağırsağa disakkaritlerimiz var ve on on beş glikozlu dekstrinimiz var. Maltaz, sükraz ve laktaz ve dekstrinaz, bunlar ince bağırsak öz suyu enzimleri arkadaşlar. Onlar ne yapıyorlar? Monomer oluşturuyorlar. Glikoz, fruktoz ve galaktoz. Kimyasal sindirim ince bağırsakta tamamlandı. Ağız ve ince bağırsak. Protein sindirime geldik. Midede başlayıp ince bağırsakta sonlanıyor. Uzunca bir sindirim var. Hatırlarsanız proteinlerin olsa olsa ağızda mekanik sindirimi olur. Kimyasal sindirimi olmaz. Peki mide öz suyu dediğimiz sıvının içerisinde ne vardı? Pepsinojen vardı, inaktif. Peki kimle temas ediyordu? H C L, hidroklorik asitle. Aktif pepsine dönüşüyordu. Pepsin de proteinlerin parçalanmasına, kısmi parçalamaya yardımcı oluyor. Yani büyük protein moleküllerini, üç boyutlu yapıyı düz zincir hale getiriyor. Kısmi sindirim yapıyor. Bu önemli. E, reninden çok kısa bahsetmiştik hatırlarsınız mide içerisinde. E, süt pıhtılaşması dediğimiz aslında sütün kesilmesi, çökelek dediğimiz bu lor benzeri bir yapıya dönüşmesini sağlıyor. E, bu da kısmi olarak e, protein sindirimi için, pepsin e, tarafından yapılan sindirim için hazır hale getiriyor arkadaşlar.
Ee, ince bağırsağımız, hatırlarsanız mide üzerinden kimus gelmişti. Öncelikle tripsinojen pankreas öz suyuyla geliyordu. Peki enterokinazda ince bağırsaktan salınıyordu. Peki tripsinojen hangi yolla geliyordu? Pankreas öz suyundan demin konuştuk. Tekrar tekrar yazıyorum ki aklınıza kalsın. Wirsung kanalı artı Vater kabarcığıyla geliyordu. Neye dönüştürdük? Aktif tripsin. Yine inaktif olarak gelen kimotripsinojeni ne yapıyoruz? Tripsin yardımıyla aktif kimotripsin yapıyoruz. Elimizde iki tane aktif enzim var. İşte kısmi parçalanma yaşamış olan proteinleri şu iki enzimimiz biraz daha parçalıyor. Yani yakından bakarsak tabloya şu iki aktif enzimimiz proteinleri birazcık daha parçalıyor ve tek tük monomer oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Arkasından da bizim iki enzimimiz daha var. Pankreastan gelen karboksipeptidaz ve ince bağırsaktan gelen aminopeptidaz enzimleri ne yapıyorlar? Amino asitini hatırlayın, bir karboksil ucu bir de amino ucu vardı. Karboksil ucundan parçalama işini karboksipeptidaz, amino ucundan parçalama işini de aminopeptidaz enzimleri yapıyordu. Tripeptit, dipeptit gibi ve amino asit gibi monomer ortaya çıkıyor bakın. Arkasından da şuradaki iki yani üç amino asitli ve iki amino asitli moleküllerimizi monomer hale getiriyoruz arkadaşlar. Tripeptidaz ve dipeptidazlarla bu hale getiriyoruz. Bakın biraz uzundu protein sindirimi. Bir özet daha geçeceğiz daha sonra. Biz biraz yağ sindirimi konuşalım. İnce bağırsaktan, mideden gelen içerik ince bağırsağa geldiğinde yağlar önce safra suyuna tabi tutulur. Nereden geldi? Koledok artı Vater kabarcığından geldi. Ne yaptık? Büyük yağ moleküllerini yağ damacını çevirdik. Emülsifikasyon. Hatırladık mı? Sınıf. Emülsifikasyon. Burada yapılan iş fiziksel bir işti.
Arkasından kim geliyor? Lipaz geliyor. Nereden geliyor? Wirsung artı water kabarcığıyla geliyor. Sonraki arkadaşlar monomer elde ettik. Yağlar bitti. Nükleik asitlerden biraz bahsedeceğiz. İnce bağırsak kadar bir değişimimiz yok. İnce bağırsaktan arkadaşlar nükleaz denen pankreastan gelen sindirim enzimleri D N A ve R N A'yı nükleotit yapıyor. Yine ince bağırsaktan salınan nükleotidazlar ve nükleazlarla, nükleozidazlarla yani monomer elde ediyoruz. Baz şeker, şeker fosfat elde ediyoruz. Çok ciddi soru vermedi bugüne kadar nükleik asitlerin sindirim, fakat nükleik asitleri nükleaz, nükleotidaz ve nükleozidazlar sindirirler. Nükleazlar pankreastan, nükleotidaz ve nükleozidazlar da ince bağırsaktan salınıyor. Bir küçük özet. Tükürük amilazı dekstrin ve maltoz yapıyordu. Pankreas amilazı da elimizdeki büyük molekülleri disakkarit ve küçük polisakkaritler yapıyordu. Arkasından da disakkaritleri ince bağırsak enzimleri monomerleştirdi. Protein için tablo biraz daha karmaşıktı hatırlarsanız. Pepsin mide içerisinde çalıştı. Tripsin, kimotripsin pankreastan gelip ufaltma işlemi yaptı. Pankreas karboksipeptidazı ve aminopeptidazlar da dipeptidaz, tripeptidazlarla beraber monomerleştirme işlemini yaptı. Yağ sindiriminde tek etken bölgemiz ince bağırsak. İnce bağırsaktan da salınan pankreas lipazı monomer elde etmemizi sağlamış oldu. Şimdi biraz daha e, konumuz derinleşiyor arkadaşlar. E, emilim sürecine geçtik. Bizim bağırsak epitelimizdeki villuslarda yer alan kan kılcalı ve lenf kılcalı emilimin gerçekleştiği yerler. Ee, burada iki sürecimiz var. Bütün monomerleri emmemiz gerektiği için hem pasif bir yol kullanıyoruz hem de aktif bir yol kullanıyoruz.
Ee, öncelikle K D kolaylaştırılmış difüzyon, arkasından da aktif taşımayla monomerleri alıyoruz arkadaşlar. Peki hangi molekülleri kanla, hangilerini lenfle emeceğiz? Bir kere karbonhidrat monomerleri, protein monomerleri, B C vitaminleri, su ve mineraller kanla taşınır ince bağırsaktan sonra. Yolumuz bir. Bağırsak epiteli, kan kılcal damarı, kapı toplar damarı, bağırsaktan karaciğere açılan bir damar. Karaciğerden sonra kalbe gideceğiz. Karaciğer toplar damarı, altına toplar damar. Bakın kalbe geldik. Kalbin sağ kulakçığına geldik. Çok önemli. Şeker, protein monomerleri, su, B C vitaminleri ince bağırsakta emildikten sonra kılcal damara, oradan kapı toplar damarına, karaciğer organından karaciğer toplar damarı, alt ana toplar damardan da kalbin sağ kulakçığına ulaşıyor. Şimdi içerik oldukça zengin veya fakir gelebilir karaciğere. Yani kapı toplar damarı, karaciğer ve karaciğer üstü toplar damarı arasında bir etkileşim var. Yemekten sonra, yani tokluk sürecinde, yemekten iki üç saat sonra çok glikoz getiriyoruz karaciğere ve yaptığımız iş şu. Elimizdeki glikozların fazlasını glikojen olarak depo edip kana gerektiği kadar veriyoruz. Ama açlık durumundayken bu sefer gelen glikoz glikoz yok. Ne yapıyoruz? Glikojenleri glikoza çeviriyoruz. Karaciğerde o şekilde kana geçmesini sağlıyoruz biraz. Dolayısıyla az glikoz geldi, çok glikoz gitmesi için depoyu kullandık. Sıra geldi lenfle taşınmaya. Arkadaşlar bizim yağ monomerlerimiz ve adek vitaminlerimiz villuslardaki lenf kılcalı denilen bir e, damar sistemine paralel başka bir damar sistemine taşınıyor arkadaşlar.
Lenf sisteminin taşıdığı temel monomerler yağ asidi gliserol. Fakat ilginç bir durum söz konusu. Bu monomerler emildikten sonra tekrar hiç sindirilmemiş gibi trigliserit, nötral yağlara çevriliyor. Ve etrafına biraz fosfolipid, biraz kolesterol, biraz protein kaplanıyor. Yani şöyle bir şey haline geliyor. Şöyle bir küresel bir molekül. İçerisinde nötral yağlar var. Dıştaki yapı ise aslında bir nevi lipoprotein. Yani içerisinde ne var? Fosfolipid var. Başka ne var? Kolesterol var. Başka ne var? Proteinler var arkadaşlar. Yapıda bu moleküller var. Biz buna şilomikron diyoruz. Lenf sisteminin taşımış olduğu, taşımış olduğu birimler arkadaşlar şilomikronlar. Bu küçük tanecikler arkadaşlar yapışma, adeziv özelliği az olduğu için tercih ediyor. Çünkü biz yağ monomerlerini kendi haline bıraksak lenf sisteminde lenf damarına yapışıp e, geçişi zorlaştırabileceği için proteini sarıp sarmalayıp öyle taşıma gereği duymuşuz. Peki bu şilomikron dediğimiz moleküller, bahsettiğimiz moleküller hangi yolu izliyorlar taşınırken? Öncelikle arkadaşlar şu ismi geçen moleküllerden adek vitaminleri monomer boyutunda olduğu için direkt lenf kılcalına geçiyor. Epitelden. Fakat bizim şu moleküllerimiz şilomikron olduktan sonra arkadaşlar burada bir difüzyon söz konusu arkadaşlar. Burada ise bir egzositoz söz konusu. Yani birleştirmiş olduğum yağ asidi gliseroller proteini çevirdikten sonra, sardıktan sonra büyük molekül olduğu için lenf kılcalına, oradan peke sarnıcı. Arkadaşlar bir tür havuz bu. Yani küçük kılcalların bağlandığı bir havuzcuk gibi düşünün. Havuza akıyor. O da e, bir ana kanal. Havuzdan çıkan ana bir kanalla göğüs kanalı, göğüs lenf kanalı, sol köprücük altı toplar damarına. Yani lenf sıvısının kana karıştığı yer toplar damar, sol köprücük altı. Oradan üst ana toplar damar ve tekrar kalbin sağ kulakçığına geldik. Bakın lenf içerisinde tekrar hem kana hem kalbe kazandırdık.
İnce bağırsak epiteli emdi, şilomikron yaptı yağ gliserolü. Lenf kılcallarına verdi. Oradan bir tür havuz olan küçük peke sarnıcı, göğüs lenf kanalı, sol köprücük altı toplar damarından üst ana toplar damara ve kalbin sağ kulakçığına geldi. Adek vitaminleri ise monomer boyutunda zaten. Direkt villus epiteli, lenf kılcalı, peke sarnıcı, göğüs kanalı, sol köprücük altı toplar damarından üst ana toplar damarı kalbin sağ kulakçığına tekrar dönüş yaptı. Ee, bir önceki derste bahsetmiştik biraz sindirim sistemi hastalıklarından. Ciddi hastalıkları var çok yaşadığımız. İlki gastrit. Yani mide iç epitelinin arkadaşlar e, asit salgısından, bazı bakteriyel enfeksiyonlardan, ilaçlardan arkadaşlar, buna bağlı bazı kötü alışkanlıklardan zarar görmesi. Küçük yıpranmalar arkadaşlar, hücrelerin küçük yıpranmaları. Yani aslında gastrit ülser denen hastalığın başlangıcı. Küçük kızarıklıklar. Bu kızarıklıkların yara dediğimiz, bildiğimiz somut e, zarar görmüş haline ülser diyoruz. Yüksek asit miktarı, özel bir bakteri, Helicobacter pylori bakterisinin enfeksiyonu, stres ve genetik faktörler ülserleşmeye sebebiyet veriyor. Özellikle yoğun stres iş yapan insanlarda ihtimal yüksek oluyormuş. Kabızlık, kalın bağırsakta içeriğin uzun kalıp suyun fazla emilmesi, daha az peristaltik hareket, daha çok su emilmesine bağlı olarak dışkının katılaşması. Lifli gıda tüketim ve bol su bunu engelleyebiliyor. İshal ise kalın bağırsakta kalması gerektiğinden daha az dışkının kalması. Daha az ve su ve elektroliti geri emdiğimiz zaman çok fazla su ve tuz kaybı yaşatıyor. Bu da e, dışkının sıvılaşmasına yol açıyor. Özellikle bazı bakteriyel ve virüs kökenli enfeksiyonlarda ortaya çıkabiliyor. Günümüz çağımız sorunlarından bir tanesi laktoz hassasiyeti. Biliyorsunuz bir tür şekerdi laktoz. Bebeklerde laktazla kolayca sindirilebiliyor. Ama belli bir süre sonra süt tüketimimiz çok azaldığı için artık laktazı pek sentezlemiyoruz biz. Ve ilerleyen yaşlarda süt birden içmeye başlarsak laktoz olmadığından ağrı, gaz sıkışması, karın şişkinliği falan yapabiliyormuş arkadaşlar. O yüzden bazı insanlar e, laktozsuz süt tüketmeye çalışıyorlar böyle sorunları varsa.
Evet. Evet arkadaşlar, dersimizi sonlandıracağız. Yine kalan konu kitabının yan sorularıyla birlikte Palme Soru Bankası'ndan, soru kitabınızdan tüm sindirim testleri ödevdir. Sindirimi iki parta ayırmıştık. İkinci parta tamamlanmış oldu. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.